Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili dördüncü sınıflar, nasılsınız? Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Bugün yine harika konularla birlikteyiz. Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık. Okuldan çıktınız, üşenmeden geldik. Burada ne yapacağız? Harika bir şekilde yine konularımızı, derslerimizi öğrenmiş olacağız. Dersimize geçmeden hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle Mart ayı programımıza bir göz atıyorduk. Bugün on iki Mart Çarşamba günü canlı yayınımızı bir güzel ne yapmış olacağız? Dinlemiş olacağız. Ve arkasından hemen etkinlikli soru bankamızdan sizler için verdiğimiz görevleri tamamlamanızı istiyoruz. Dinamo Soru Bankası'ndan ve arkadaşlar Zoru Bankası'ndan çok güzel yerler var. Tam bu konuyla alakalı sizler için sayfalarımızı hazırladık. Sizler ne yapacaksınız? Sizlerin de bu saatten sonra görevi bunları tamamlayıp sonra zaten bakın arkasından başka da bir şey var mı? Dersin yok, görevin yok, hiçbir şey yok. Güzelce ne yapacağız? Dinlenmiş olacağız. Bir bakalım şöyle konumumuza ama bakmadan önce bakalım kimler varmış canlıda. Esra, Enes, Ahmet, Elif görüyorum. Aziz'i gördüm, Eren'i gördüm. Melike merhabalar, Başak hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Mustafa'cığım sen de hoş geldin. Ece evet. Ne yapacağız? Ara ara derslerimizden durup biraz sohbet edeceğiz. Biraz ders, biraz sohbet, biraz ders ve güzelce tamamlamış olacağız. Bakalım ne varmış dersimizde. Kare, dikdörtgen ve üçgenin özelliklerini, kare, üçgen ve dikdörtgenin isimlendirilmesini bir bakacağız. Nasıl isimlendirilmiştir? Kenar uzunluklarına göre üçgen çeşitlerini öğrenmiş olacağız. O zaman herkes hazır mı? Herkes pür dikkat burada mı? Haydi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık bir bakalım. Diyor ki bize fotoğrafta, resimde gördüğümüz geometrik şekilleri bir söyleyelim diyor. Bizler zaten birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar her zaman ne yaptık arkadaşlar? Geometrik cisimleri, şekilleri iyice öğrenmiş olduk. Şöyle bir hatırlayalım bakalım. Neydi bu şeklimiz? Güzel bir çerçeveydi. Neydi bunun adı? Kareydi. Bakın burada çok güzel bir saat var. Nasıl bir saat bu? Hangi şekle benzeyen bir saat? Üçgen saat. Bakın burada ne var? Güzel vazolar var değil mi? Nasıl vazolar bunlar? Daire şekline benzeyen vazolar. Şimdi burada çekmecelik var arkadaşlar. Güzelce şöyle. Şifonyer de deniliyor ama işte değişiyor şeyine göre, bulunduğu konuma göre. Buradaki çekmecenin buradaki gördüğünüz gibi şekline Dikdörtgen değil mi arkadaşlar? Harika. Kare, üçgeni bulduk, dikdörtgeni bulduk, daireyi bulduk. Başka var mı? Öğretmenim şurada da şu var dediğiniz. Evet, evet biri yakalamış. Harikasın. Halı da değil mi arkadaşlar? Halıda da hangi şekil vardır? Dikdörtgen şekli vardır. Ve bakın gördüğünüz gibi ben beyazın üstüne yazınca ne çıktı? Lacivert. E, sarının üstüne yazınca gördünüz mü? Siyah gözüktü. Aslında aynı kalem. Demek ki neymiş? Her rengin üstüne her kalem farklı gösterebilirmiş. Alımse ne bu biliyor musunuz? Genel kültür yahu. Şöyle hep ders ders mi yapacağız öğretmenim, birazcık da genel kültür diyorsanız alın size gönderdim <laughs> genel kültürü. Birazcık da hayat dersi gibi olmadı mı a dostlar ha? Şöyle güzel bir hayat dersinde almış olduk. Mavi kalem her rengin üstünde aynı rengi vermez diye şöyle bir hayat dersinde tamamladıysak eğer. Tongülcüm, senin şurada bakan gözler bana bir daireyi hatırlattı. Bakalım başka bir şeyler var mı? Tongül'ün kıyafetlerinden bulabilir miyiz? Şöyle bir üçgen çizebiliriz aslında değil mi arkadaşlar? Kazağından, kolundan. Şöyle üçgenler olabilir ama bize çizilim demiyor. Hazır çizilmişlerden bulun diyor. O yüzden bu kadar gayet yeterli. Bu da zaten daire şeklinde. Güzelce konumuzu aslında şekillerimizi hatırlamış olduk. Şimdi gelelim bu şekillerin üzerinde tek tek konuşmaya. Hemen arkadaşlar ne yaptım? Üçgenimi aldım. Şuraya güzelce yerleştirdim. Şimdi üçgenimde bana ne soruyor? Köşe sayısı, kenar sayısı. Şimdi arkadaşlar köşe sayısı dediğimiz şey neydi? Sivri olan yerleriydi, köşeleriydi. Yani bakın burada kaç tane köşesi vardır o zaman? bir, iki ve üç tane köşesi var mıdır bu arkadaşın? Evet, üçgen arkadaşının üç köşesi vardır dedik. Devam ediyoruz. Kenar sayısı. Kenar deyince arkadaşlar ne yapacaktık? Hemen alıyorduk. Buralarda şu gördüğünüz yerlerde şöyle çizdim birazcık. Buralarda neydi arkadaşlar? Kenarlarıydı. Bunu unutmayalım. Buralar köşeleriydi. Şu yan tarafları da kenarlarıydı. Hatırladık mı? Hatırladık. O zaman kaç kenarı vardır? bir, iki, üç tane de. Evet, benden önce yazanlar olmuş. Aferin size. Harikasınız. Üç köşesi, üç kenarı vardır ama zaten arkadaşlar bu bilgi bizlere işte ikinci sınıftan beri itibaren veriliyor. O yüzden bilmeniz çok güzel, unutmamanız çok güzel. Önemli olan burada yeni bir şey katıyoruz üstüne. Kenarlarını isimlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi kural bir. Nedir biliyor musunuz kurallar? Buradaki geometrik şekilleri isimlendirirken arkadaşlar kullandığım harflerim her zaman nasıl olacak biliyor musunuz? Büyük harfli olması gerekiyor. Bakın dikkat. Kural bir. İsimlendirirken buradaki A, B, C hepsi ne olmak zorunda? Büyük harfle göstermek zorundayım. Küçük harfle ben buraya A yapamam. Neden öğretmenim derlerseniz yahu kural işte yahu. Kural böyle olması gerekiyor. Çok da sorgulamayın. Tamam değil. Hatta açın bu dersten sonra güzelce bir internete sorun bakalım. Neymiş acaba cevabı? Güzel bir araştırma <laughs> ödevi olsun size. Kendinize iş arıyorsanız hadi bakalım bunu yapın. Şimdi arkadaşlar ben buradaki üçgenimin neyini bulacağım? Kenarlarını isimlendirdim ya. O zaman ben bakın şimdi şuradan şuraya bir kenarım var mı? Var. E nasıl bir kenar? Bu kenarın ismi ne? A mı diyeceğim? C mi diyeceğim? Çünkü bir köşesi A'da, bir ucu A'da, bir ucu C'de. E ben bunu A kenarı mı diyeceğim, C kenarı mı diyeceğim? Ne yapıyoruz böyle durumlarda biliyor musunuz? A, C kenarı diyorum. Harika. O zaman bakın buna gelelim. Burada arkadaşlar ne var? C kenarı mı diyeceğim, B kenarı mı diyeceğim bilemiyorum. Çünkü bir ucu B'de, bir ucu C'de. Ne diyeceğim o zaman? C B kenarı diyeceğim buna da. Aynı şekilde yine aynı durumu burada da yansıtacağız. Bakın burada benim bir kenarım var. Ama ne kenarı olduğu belli değil. A mı B mi bilemiyorum. O zaman ne diyeceğim? Bu da B A kenarıdır diyeceğim. Dikkat et. Yine yazarken aynı buradaki gibi gösterilen gibi baş harflerini ne yapıyorum arkadaşlar? İsimlerini büyük harfle yazıyorum. Dikkat et. Tamam mı Veysel? Çok dikkat ediyoruz bu konuya. Aman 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 aman. Çok önemli konular bunlar. Evet süper. Şimdi devam edeceğiz tekrardan. Yeni bir üçgen geliyor. Hop üçgenim geldi. Şimdi bu üçgenler nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Az önce bahsettik ki üçgenden. Köşe sayısı üç dedik, kenar sayısı üç dedik. Bu üçgenler kendi arasında diyor ki biz ayrılıyoruz kardeş diyor ve üçe ayrılıyor. Nasıl üçe ayrılıyor hemen bakalım. Bir tanesi diyor ki benim adım eşkenar üçgen. Öbürü ikizkenar, öbürü çeşitkenar. Neymiş peki bunlar? Eşkenar üçgen diyor ki adı üstünde. Kenar uzunluklarına göre sınıflandırdık. Bakın benim her yanım nedir diyor? Eştir. Bütün kenarlarım nedir arkadaşlar? Eştir. Bakın böyle kodlarsanız ezber yapmanıza gerek yok. Eş, kenar. Kenarların hepsi eş. Bitti bu kadar. Üç kenarının uzunluğu da nedir? Eştir, eşittir. Nasıl yani öğretmenim? Bak burası üçmüş, burası üçmüş, burası da yine üç santimmiş. Gördünüz mü? üç, üç, üç. Bu şekilde ben ne yaptım? Kenarlarını isimlendirdim ve hepsi neymiş? Üçer üçer uzunlukları, santimmiş uzunlukları. Bitti bu kadar. Şimdi o zaman ikiz kenar ne olabilir? Bakın kenarlarından kaç tanesi eş?
İki tanesi değil mi? Harika. Bakın bu şekilde kodlayabilirsiniz ezber yapmadan. Eş kenar, kenarları hepsi eş. İkiz kenar kenarlarından iki tanesi ikiz, iki tanesi ikiz olacak, eş olacak. İki kenarın uzunluğu birbirine eşittir. Yani burayla burası gördüğünüz gibi ikisi de altı altı. Bir alt kısmındaki B C kenarı farklı. O da beş olarak bize uzunluğunu vermiş arkadaşlar. İkiz kenarda bu şekilde iki tane kenarı eşitledik. Bir de arkadaşlar kenarlarının hepsi nasılmış? Çeşit çeşit. Bu da çeşit kenarı veriyor bize. Hiçbiri aynı değil. Tüm kenarların uzunluğu birbirinden nasılmış arkadaşlar? Farklıymış. Bu beş, bu üç, bu dokuz. Bakın hepsi birbirinden farklı. Yani nasıldır? Çeşit çeşittir. O zaman şimdi hemen gözünüzü bir kapatın. Bence çok iyi öğrendiniz de. Ahmet çok iyi öğrendin mi? Evet bakın Mert ile Ahmet diyor ki öğretmenim çok iyi öğrendik. O zaman şöyle yapacağız. Gözler bir kapansın, ben şimdi size soracağım. Eşkenar diyorsam benim nereleri eşitti arkadaşlar? Hemen bir içinizden söyleyin. Güzel, bütün kenarlar eşitti değil mi? İkiz kenar diyorsam nereler eşitti? Hemen bir hatırlayın. Ve çeşit kenar diyorsam işte bunu yaptıysanız ben dediğim zaman gözünüzü kapatıp şurada bir gözünüzün önünden geçirdiyseniz anlattıklarımı hiç korkmayın, siz bu konuyu en azından kenar uzunluklarına göre üçgenler konusunu bitirmiş oldunuz. Çok iyi öğrenmiş oldunuz. Bu konuda net konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki pekiştirme çalışmasındayız. Güzelce cevaplayacağız. Her bir kenarı dört santim olan nokta nokta çizelim. Dur şimdi dikkat. Bak her bir kenarı, yani burası dört, burası dört, burası dört mü demek istiyorsun? Evet, neden her bir kenarı diyor? Yani bu eşit, bu eşit, bu eşit mi? Evet, çünkü her bir kenarı diyor. O zaman bunun adı nedir? Evet. Geldi, geldi, geldi. Cevap geldi. Teşekkür ederim Aysu'cum. Evet, harikasınız. Nedir arkadaşlar? Bütün kenarları eş diyorsam bunun adı neydi? Eşkenar üçgen çizelim değil mi? Her bir kenarları dört santim olan eşkenar üçgen çizdik. Süper. Kenar uzunlukları iki santim. Şu iki santim olsun, üç santim. Şurası üç santim olsun, burası da dört santim olsun. Kenar uzunlukları iki santim, üç santim ve dört santim olan ne çizeceğiz arkadaşlar? Bakın hepsi birbirinden nasıl farklıysa, evet geldi geldi geldi, harikasınız, aferin size. Ne demiştik? Çeşit kenar Üçgen, şuraya da üçgen yazalım. Devam ediyor cümle çünkü. Kenar uzunlukları iki, üç, dört santim olan çeşit kenar üçgen çizelim. Çünkü hepsi birbirinden farklı. Geldik o zaman buraya. Kenar uzunlukları beş, beş ve altı santim olan. Yani şunu mu demek istiyor bize? Burası beş, burası beş, burası da altı mı demek istiyor bize? Allah, şu çizgiyi fazla koydum. Tek çizgi olacaktı arkadaşlar. Şu ikili çizgi eşit eşit demek şu kenarlar. Bunların eşit olmadığı için şurası tek çizgi olacak. Buna dikkat edin. beş, beş, altı ise o zaman ne çizelim? İki tanesi eşitse neydi arkadaşlar? İkiz kenar üçgen çizelim. Harikasınız, bulanları tebrik ederim. Gördünüz mü ne kadar basit. Hiç zor muymuş? Bence çok çok eğlenceli bir konu. Şimdi geldik neye biliyor musunuz? Karemize. Hemen şuradan sizler için hop iki tane üçgeni birleştirdik. Ne oluşturduk? Güzel bir kare oluşturduk. Şimdi arkadaşlar karenin neyine bakacağız? Köşe sayısına bakacağız. Üçgende zaten kaç tane vardı? Ne demiştik üçgende? bir, iki, üç sivri yerlerine bakmıştık. Karede de arkadaşlar yine aynı şeyi yapacağız. bir, iki, üç ve dört tane neyi varmış? Köşesi varmış. Kenarları da arkadaşlar aynı şekildedir değil mi? Bakın bir, iki, üç ve dört. O zaman dört köşesi karenin ve dört neyi vardır? Kenarı vardır. Ve dikkat, ne demiştik? Karede tüm kenarlar birbirine eşittir. Bu zaten bu bilgiyi yine geçtiğimiz sınıflardan da biliyorsunuz ama hatırlatmış olalım. Yani burası arkadaşlar şöyle söyleyeyim. altı santimse burası da altı santim olmak zorunda. Burası da altı santim olacak. Burası da altı santim olacak. Yani bu tarz sorular o kadar kolay ki. Diyor ki mesela bunu bunu veriyor, diyor ki diğerleri nedir? E altı olmak zorunda çünkü kare bu. O yüzden çok hızlı bir şekilde yapmış oluyoruz. Kolay bir karedir. Dikdörtgene bakacağız şimdi. Dikdörtgende ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın kareyi oluşturdum. Aynı şekilden bir tane daha ihtiyacım var. Yani yine bakın hop. Aslında ne yapmış olduk arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane üçgenden dikdörtgen olarak etmiş olduk. iki tane de kareden. Bu bana bir şey hatırlattı. Neyi hatırlattı biliyor musunuz? Hemen şöyle bir geçmiş konulara geri dönersek kesirleri hatırlattı. Aslında ne gibi bu? Dört çeyrek bir bütün oluşturur gibi bir şey. O zaman bütünümüzü oluşturduğumuza göre ne yapacağız? Köşe sayısına bakacağız. Ne dedik? Sivri olan yerler bir, iki, üç, dört tane neyi vardır arkadaşlar? Köşesi vardır. Kenar sayısı diyor. Kaç tane kenarı vardır bakalım. bir, iki, üç, dört tane de arkadaşlar Kenar sayısı var dedik. Peki karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bu ne demek biliyor muyuz? Yani şu demek. Bakın gördüğünüz gibi ben şimdi buradaki ve buradakinin çok uzun olduğunu, buradakinin de kısa olduğunu görebiliyor muyum buralardakinin? Evet. O zaman karşılıklı kısa kenarları birbirine eşittir. Uzun kenarları birbirine eşittir. Ne demektir bu? Diyelim ki kısa kenarı beş santim mi? O zaman karşısı da yani karşılıklı aynıdırlar. Burası kısa beş ise burası da kısa beştir. Uzun diyelim ki on santim mi? Tamam. O zaman burası da on santim olacak arkadaşlar. İşte bu şekilde. Bunu çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Dikdörtgende uzun kenarlar ve kısa kenarlar, karşılıklı kenarlar birbirine nedir? Eşittir dedik. Harikasınız. O zaman tekrar dikdörtgen parçalarımı da aldım ve ne yapıyorum? Devam ediyorum. Üçgen, kare, dikdörtgen değişik büyüklükte olabilir arkadaşlar. Nasıl yani? Bakın şimdi. Hop hop hop. Üçgenlerime bak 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 bak. Hepsi birbirinden farklı şekil. Gördün mü? Bak biri büyük olabilir. Biri şöyle durabilir. Biri böyle durabilir. Biri şu kadar durabilir. Biri şu şekil durabilir. Ama bunlar yine de aynı şekilde üçgenliğini koruyor mu? Evet koruyor arkadaşlar. Yani ben buna şöyle durdun artık sen üçgen değilsin yallah diyebilir miyim? Hayır diyemem. Farklı farklı şekillerde de dursa bunlar yine üçgendir. Farklı büyüklükte de olsa. Bakın mesela burada farklı büyüklükte bir ne aldım sizler için? Kare aldım. Gördüğünüz gibi farklı büyüklükteler ve yine bunlar kare midir? Karedir. Şu şekilde dursa kare midir? Evet, şöyle dursa şöyle şöyle fark eder mi? Fark etmez. Bunlar farklı büyüklükte bile olsa nedir arkadaşlar? Yine de kare özelliğini kaybetmez. Ya da üçgen özelliği ya da dikdörtgen özelliğini. Şimdi kare ve dikdörtgenin bir de kenar özellikleri var. Bunlara bakalım. Köşeler büyük harfle isimlendirilir demiştik zaten. Bunu konuştuk. Herhangi bir köşeden başlanır ve sırayla diğerlerini takip edilir. Bak çok önemli, yıldız, yıldız, yıldız. Neden çok önemli diyorum? Herhangi bir köşeden başla. İster buradan ister oradan buradan fark etmez ama ne yapacağız? Sırayla gideceğiz Egemencim. Sırayla gidelim mi, ne yapalım yahu, yoksa karman çorman mı gidelim? Ne diyorsun bu işe? Evet, sırayla gitmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Mesela ben buradan başlamak istiyorum. H harfinden başladım. Gittim. A'ya geldim. Devam ediyorum. Bak sırayla gidiyorum. L'ye geldim. I'ye geldim. Tekrar geri döndüm H'ye. O zaman bu karenin adı ne olur arkadaşlar? H, A, L, I. Halı karesi olacaktır değil mi? Peki öğretmenim şöyle yapamaz mıydık? Bakın ben farklı bir kalemle yapacağım. I'dan başlayacağım. I'dan L'ye gittim. L'den H'ye gittim. Hayır arkadaşlar bakın. Bunlar gördüğünüz gibi birbirine asla gidemez. Karşılıklılar bakın, çaprazlar birbirlerine değil mi? Köşegenler bunlar olmaz. Hayır diyoruz. Biz ne yapacağız? Bu şekilde sırayla gideceğiz. Buradan başlayıp böyle de gidebilirsin.
Buradan başlayıp böyle de gidebilirsin. Saat yönünde ya da saat yönünün tersi de gidebilirsin. Problem değil. Yeter ki sırayla git. Yani buradan ortadan çapraz bir şekilde hop buraya gidemezsin. Böyle bir kuralımız yok. Bunu yaparsan sıkıntı. Hadi buraya bakalım. A'dan gittim B'ye, C'ye, D'ye. Ne karem olmuş oldu arkadaşlar? A, B, C, D karesi. Ya da öğretmenim bu ne olabilirdi? Bakın D, C, B, A olabilirdi. Buradan başlardım. Olur muydu? Olurdu. Ya da işte C, B, A, D karesi ya da işte B, C, D, A karesi. Her türlü bu şekilde yapabiliriz. Önemli olan sırayla gitmek. Bu çok önemli bir detay. Lütfen buna dikkat edin. Dikkatli bir soruyu çözelim şimdi. Tonguç her gün evden çıkıp okula gidiyor. Bakın evden çıkıp nereye gidiyormuş? Okula gidiyormuş. Okuldan sonra da nalburda çalışan babasının yanına uğruyormuş. Hmm. Evden çıktım okula gittim. Okuldan sonra nalburda çalışan babasının yanına uğruyormuş. Ve nalburdan sonra tekrar ne yapacak? Babasıyla birlikte iş çıkışı eve gidecek. Bu yolu izlediğimizde ne olacak arkadaşlar? Üçgen bir şekil oluşuyormuş. O zaman şimdi bakın, öncelikle dikkat etmemiz gereken bir şey var burada. Evet, ben bunu E, O ve N köşesi nasıl diyeceğim? Büyük harflerle diyeceğim. E köşesi, O köşesi ve nalburun N köşesi. Harika. O zaman üçgenin köşelerini yazalım bakalım. E köşesi. Güzel. Başka ne var? Kaç tane köşesi varmış? Üç tane köşesi varmış dedik. Şimdi kenarlarına bakabiliriz arkadaşlar. Ne dedik? E, O. Bak. Daha güzel gözüktü değil mi? O, N kenarı. O, N kenarı. Şöyle rahat görün. Ve N, E kenarı. N, E kenarı. Gidip bu şekilde bakın gayet düzenli bir şekilde harflerimizi, kenarlarımızı bulmuş olduk. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Oradan oraya, oradan oraya uçmuyoruz. Bir de neyin kenar özellikleri var? Dikdörtgenin, üçgenin var dedik. Tabii ki de dikdörtgenlikleri var dedik. Şöyle güzelce hemen dikdörtgenimizi biz de şurada ne yapalım? Şöyle güzelce olalım. Heh, sen burada dur dikdörtgenimiz. Şimdi bu dikdörtgenin adı neymiş arkadaşlar? D'den başlıyorum. D köşesinden. Gittim A'ya, Y'ye, I'ya tekrar geri döndüm. Oldu arkadaşlar. Dayı köşesi oldu ama ne demiştik? Doğru bir yazım değil. Ne yapacaktık? Bütün köşeleri büyük olarak gösterecektik. Dayı köşesi dersek şeklin dört köşesi ve dört kenarı var. Evet vardır. Köşelerine bakalım arkadaşlar.
D köşesi, A köşesi, A Y kenarı var. Sonra ne var? Y I kenarı var ve son I de görmüş. Durun. Herkes bir dursun ve sakin olsun. Derin bir deniz yazmak üzereydin sanırım. Şöyle bir kalp atmaya başladılar. Ne yapıyor? Dersin ortasında kalpleşip derse kendimizi sohbet edemedik. Evet, geliyor kocam. Hemen kalbi yakalıyorsun ve bana da gönder ki karşımızı belli eder. Kenarlarını belirleyelim ve köşeleri isimlendirelim diyor. Tamam, buna ne diyelim arkadaşlar? İlk gelen E. Bunu fide olarak isimlendirdik. Ee, buna ne diyebilirim? Buna da sade şeklinde isimlendirdik. Geldi. Tabii ki de farklı farklı istediğiniz dört harfli kelimeyi yazabilirsiniz. Şimdi ne diyor? Köşelerini isimlendirelim diyor. Önce bu ne kö şey dikdörtgen siyah alayım. En güzel siyah ben bugün yahu. Fide dikdörtgeni şeklinde güzelce yazmış olduk. O zaman ne köşesi dedik? E köşesi olarak dört tane köşesi vardır dedik. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Sade karesi. Baş harflerimiz sade oluyor. Ve burada kenarlarını da belirleyebiliriz. Değil mi? Ne deriz? F I kenarı, I D kenarı, D E kenarı, E F kenarı. Öğretmenim hep böyle gittik. Böyle gitsek olur. F E, F D yapalım mesela. F D, F E kenarı, E D kenarı, D I kenarı, I F kenarı şeklinde olabilir. Hadi bunun da bunun köşelerini yazdık. Bunun da kenarlarını yazalım. Ne yapalım? D'den başlayalım bu sefer. Ama sade diyor ya arkadaşlar, o yüzden sırayla gittim. Başka bir şekilde adını yazsaydık. Diyelim ki D, E ne dedik? Kenarı olabilir. Başka ne dedik? Buradan E, S kenarı olabilir dedik. Buradan S A kenarı olabilir. Buradan A D kenarı olabilir mi? Evet, olabilir. Şöyle bir göstereyim size de. Bakın oldu mu? Oldu. O zaman geçtiğim final sorumla karşınızdayım. Sakin ol. Uğur, ne bu panik? Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Buradayız. <laughs> Güzelce anladık mı? Öğretmenim çok iyi anladık demiş. Süper, çok çok sevindim. Çünkü basit bir konu, hiç zor bir şey yok. Aşağıdaki dikdörtgende ne diyor? S O ve U R, U R kaçtır? Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Buradaki çizgiler bu klişe geometride, matematikte olmazsa olmaz. Hepsinin anlamı vardı. Onları ileride öğreneceksiniz. Yani bunları gördünüz diye I, S, O, I falan filan diye düşünmeyin. Bu şuna bak. S, O, U, R kaçtır diyor. S O'ya bak. Aa, öncelikle buna bak. Neymiş bu arkadaşlar?
Dikdörtgenmiş. Ben dikdörtgende bir kural öğrenmiş, kural öğrenmiştim. Neydi o? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. O zaman bu arkadaş on yedi ise bu arkadaş da on yedi mi? Evet. O zaman bu arkadaş kırk yedi ise bu arkadaş, pardon kırk altı ise bu arkadaş kırk altı mı? Evet, harika. Bakın S O'yu bulduk mu? S O burası, bulduk kırk altı. Çok basit yahu. U R ne diyor? S O U R. E, U R'yi zaten vermiş bize. O da kırk altı. S U O artı U R. Kaçtır arkadaşlar? altı altı on ikinin ikisi elde var. Bir onluk. dört dört sekiz bir D'de doksan iki. İşte bu kadar. Peki sorsaydı ki S O ve S U'yu sorsaydı o zaman ne yapacaktım? kırk altı ile on yediyi toplayacaktım. Bakın bu şekilde. Gayet basit sorular. O yüzden dikkatinizi verdiğiniz zaman yapamayacağınız bir şey yok. Hadi bakalım neler öğrendik. Kare, dikdörtgen ve üçgenin özelliklerini, kare, dikdörtgen ve üçgenin isimlendirilmesini, kenar uzunluklarına göre üçgen çeşitlerini öğrenmiş olduk diyoruz ve ödüllü soruya şöyle biraz kaldırayım. Hah, görsün herkes. Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyoruz. Sizleri çok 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 seviyoruz. Bir sonraki dersimizde yine aynı şekilde böyle neşeli bekliyorum sizi, tamam mı? Full kadro, buradaki bütün ekip, bütün canlı ekibi bir sonraki dersimizde aynı ekibi yine bekliyorum. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.